ELAZIĞ VALİLİĞİ hasar tespit itiraz başvurularının 14 Nisan'a kadar devam edeceğini açıkladı.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin ardından hasar tespit çalışmaları gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen hasar tespit çalışmalarında konutlarına verilen hasar tespit sonucuna itiraz için başvurular başladı. ELAZIĞ VALİLİĞİ kesin hasar askı listelerine itirazların devam ettiğini açıkladı. ELAZIĞ VALİLİĞİ tarafından yapılan açıklamada hasar tespit itiraz başvuruları devam ediyor. Kesin hasar askı listeleriyle birlikte askı itirazları 16 Mart 2023 tarihinde başlamıştır. Askı itirazları 30 gün süreyle askıda kalacak olup 14 Nisan 2023 tarihinde saat 23.59'da son bulacaktır denildi. Vatandaşlar şehir merkezi Elazığ Eski Öğretmen Evi, Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi, İcadiye Mahallesi Sosyal Hizmetler Binası, ilçelerde ilçe kaymakamlıkları itiraz kabul noktaları, E-Devlet Hasar Tespit Sorgulama ve İtiraz İşlemleri sekmesinden elektronik ortamda itiraz dilekçelerini oluşturabilecek.